Yedekler Dünyası'ndan herkese merhaba. Ben Ahmet Sefa Ateş. Şu anda elimde Mi'nin Wi-Fi sinyal çoğaltıcı, güçlendirici ürünü var. Şimdi bunu açacağım. Kurulumunu göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Hatta yan birkaç duvar geçip testini de, hız testini de sizlere göstermeye çalışacağım. Lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ürün bu arkadaşlar. Bunda şöyle bir durum var. Piyasada bunun o kadar çok çeşidi var ki. Çakması var, global olmayan versiyon var. Bu ürün orijinal Mi'nin Türkiye için uyumlu olan ürünü. Diğer modelleri, ucuz modelleri var mesela bunun. İnternette satılıyor 100 lira, 110 lira falan. Ama kurulumları zor ve uygun değil Türkiye'deki cihazlara. O yüzden bu ürün tek ürün, bilginiz olsun. Kutunun içerisinden kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. Türkçe desteği var, bilginiz olsun. Ve bir tane de Wi-Fi sinyal güçlendiricimiz var. Çok basit bunun kurulumu. Şimdi göstereceğim zaten onu. Antenlerini böyle açıyorsunuz. Burada kullanım kılavuzunda da anlatmaya çalışıyor nasıl olacağını. Türkçe bölümü var dediğim gibi 56. 58. sayfadaydı galiba. Ha, burada 59'da. Aynı zamanda garanti belgesi var içerisinde. Şimdi bunu prize takalım ve nasıl çalışacak, nasıl bağlayacaksınız onu anlatmaya başlayalım. Kurulum için cihazı bu şekilde prize takıyorsunuz. Ama modemin yakınındaki, hatta yanındaki prize takmanızı tavsiye ederim. Şimdi benim modemim burada. Ben buradaki prize takıyorum. Prize taktıktan sonra cihazın şu altında turuncu bir ışık yanıyor, ufak. Biraz yakınlaşabilirsek ışığı tam bir alalım. Şurada ışık yanıp sönüyor şu anda, görüyorsunuz. Sarı ışık şu anda yanıp sönüyor. Bağlanmak için Apple telefonlarda, pardon, Elma telefonlarda App Store'dan Mi Home, Android'lerde de Mi Home'u indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Mi Home uygulamasını. Sonra bunu açıyorsunuz, hesap oluşturuyorsunuz. Ben şimdi oluşturdum artık hesabı da. Girip hesap oluşturacaksınız. Sonra bu ekran gelince şuradaki artı işaretini basıyorsunuz. Ve diyor ki hangi cihazla beni eşleştireceksin diyor. Mi'nin bir sürü cihazı var biliyorsunuz. Süpürgesi, ampulü bilmem nesi falan filanı. Buraya Wi-Fi Ranger yazalım, zaten çıkacak. Şu anda çıkmadı. Mi Wi-Fi Range. Tık. Bunu seçtik. Tamam diyoruz. Şöyle işlemi onayla. Sonraki diyoruz. Bu bağlanacak olan modemin şifresini girin diyor. Yani evinizdeki internetin şifresini gireceksiniz arkadaşlar. Zaten çok basit, yönergeler sizi gösteriyor yani. Wi-Fi ayarlarına git diyor. Şöyle. Wi-Fi iPhone'larda böyle, Android'lerde daha farklı. Şunu seçiyorsunuz. Xiaomi'ninkini seçiyorsunuz. Ayarlamayı aman be, bu ne? Şu anda bağlandım. Mi'nin şeyine bağlandım. Sonra uygulamaya geri dönüyorsunuz.
Cihazı ekle diyor. Şu anda cihaz eklemeyi kendi otomatik olarak yapıyor. Şimdi bu işlem burada bittiği zaman şuradaki ışığı bir gösterebilir miyiz tekrar? Buradaki turuncu ışık mavi yanacak ve bu mavi yandıktan sonra artık cihazınız kullanıma hazır demektir. Bu cihazı çıkarıp atıyorum üst katta odanız var. Üst kattaki prize taktığınızda otomatik olarak telefonunuz ve telefonlar veya bilgisayarlar buna bağlanacak. Bunu bir modem gibi görecek. Mesela şu anda hazır. Şu anda hazır ol. Kendi kendine oluyor zaten. Hiçbir şey yapmıyorsun. Çok basit. Mavi yanıyor. Şu anda telefonda da diyor ki bitti. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bağlantı tamam. Şimdi çıkacağız. İki duvar öteye gideceğiz ve bağlantı şeyini size göstereceğim. Şunu da göstereyim önce video bitmeden. Bir hız testi yapalım. Şöyle bir hız testini görelim.
Kendi hesabın ne? Niye? Tanıyor musun?
Şöyle bir test ediyorum. Şu anda ben bu cihaza bağlıyım.
Ne işler peşindesin? Normal olsun.
Evet. Gördüğünüz gibi 22 megabit, 23 megabit, yani 25 megabit ortalama hız alıyorum bu cihazda. Şimdi yan tarafa gideceğiz. Duvar öteye gideceğiz. İki duvar öteye gideceğiz. Ve yine bu hızı ve bu betonarme duvar arkadaşlar. Yani alçıpan falan değil yani. Şimdi duraklatalım, yan tarafa gidelim bir. Şimdi burada tanıtımını yaptık. Gördüğünüz gibi duvar. Buradan çıkıyorum. Aradaki mesafeyi görün istiyorum. Bağlayacağım yeri. Şöyle bir arada şey var. Şöyle geliyorum. Evet. Ve burası. Görüyorsunuz yani burası hani öyle tuğla muğla değil yani. Hayvan gibi duvar var. Aradaki hız şeyini, bağlantı şeyini kendiniz gördünüz. Çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Arkadaşlar şimdi az önce modemin yanında cihazı kurdum. Tanımlamasını yaptım modemle. Şimdi oradan çıktım. Arada apartman var. İki tane duvar var. Yan tarafta biraz daha uzakta bir depodayım. Modem çekiyor ama çok az çekiyor. Şimdi bunu takacağım. Bir aşağı doğru bakalım. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kurulumu yaptıktan sonra kullanacağınız yerde prize takıyorsunuz. Yine turuncu ışık yanıp sönüyor. Sonra bu bir zaman sonra şimdi birazdan mavi olacak. Mavi olduğunda direkt Profsa Plus'tı işte az önce. Ona bağlanabilirsiniz. O sırada ben de telefonu açayım. Şu anda mesela mavi yandı. Gördüğünüz gibi. Artık bağlanabilir modda. Wi-Fi'ye girelim. Hemen Profsa Plus'ı gördü, dikkat ettiniz mi? Profsa Plus burada hemen. Ona bağlanıyorsunuz. Adı çünkü adı veya atıyorum siz adını Ahmet Sefa Ateş yaptınız. İsterseniz öyle yapın. Fark etmez. Ben otomatik olarak aynı isimde olsun dedim yani. Hani Plus olsun dedim. Şu anda bağlandı. Yine bir hız testi yapalım. Demin orada yaptık. Şimdi bir de burada yapalım. Test et diyoruz.
Vallahi güzel bir ürün. Dediğim gibi piyasada hani şimdi bunun altına çok yorum gelecek. Ya bunlar işte internette 100 lira falan diye. Ama öyle değil arkadaşlar. Yani 100 liraya satılan ürün bunlardan değil. Bakın. 17-18 megabit. Demin 25 megabitti. 23-24 megabitti. 18 megabit. O kadar mesafe var. Kaybımız 4 megabit falan yani. Bu da çok normal. Zaten kablosuz da bu kadar kayıp oluyor yani. İndirme hızı 19.45 megabit. Yükleme hızı 3 megabit aşağı yukarı. Ürün güzel bir ürün. Dediğim gibi tekrar edeyim. Piyasada bunun çakması çok. Zaten çakması çok. Türkiye versiyonu uymayan versiyon çok fazla var. İşte global versiyon, EU versiyon, Afrika versiyon falan satıyorlar. Fiyatları daha ucuz. Bilginiz olsun ama bu ürün değil. Bu güzel bir ürün. Kurulumu çok basit. Prize takıyorsunuz, uygulamayı indiriyorsunuz ve iş bitiyor. Bu cihazı sıfırlamak isterseniz kurulumda bir hata olursa şu altında reset düğmesi var. Şurada ince bir iğne ile bunu uzun bastığınızda 1 dakika boyunca basılı tuttuğunuzda cihazı resetliyor, sıfırlıyor. Tekrar baştan kurabilirsiniz. Anlatabileceklerim bu kadar. İnşallah açıklayıcı da olmuştur. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.